Evet sevgili gençler, çokgenler konusunun da sonuna geldik. 4. dersteyiz. Alan problemleriyle karşınızdayız. Öğrendiğimiz dörtgende alan, paralel kenarda alan ve eşkenar dörtgende alan, yamuğun alanı gibi kavramların hepsini bir arada bulunduran böyle farklı dörtgenler, çokgenler bize verildiğinde bunların toplam topyekun alanını nasıl bulmamız gerektiği ve bazı taktiklerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu ders soru çözme anlamında özellikle bu konuyla alakalı çok önemli. Bence bu konuda ilk dersimiz, yani çokgenin açılarıyla alakalı bilmemiz gereken şeyler çok önemli. Bir de son dersimiz bu alan problemleri. Aradakileri zaten siz yani formülleri ezberlersiniz, çıkartırsınız ama bu problemleri çözebilme becerisi, çözebilmek çok önemli arkadaşlar. Bunun için de bol bol soru çözmemiz icap ediyor. Hadi bakalım dersimize geçelim. Neler varmış görelim. Şimdi arkadaşlar alan problemleri dedik. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki şekilde ABCD dikdörtgeni, ABCD dikdörtgen ve BCE üçgendir diyor. ABED dörtgenin alanı, ABED dörtgenin alanı 48'miş. Bakın şu alan 48 santimetre kareymiş arkadaşlar. Yazalım üstüne bilelim. İstersen şöyle yuvarlak için, alanları yuvarlak için alıyorum ben genelde. BCE üçgeninin alanı nedir diye sormuş. Arkadaşlar nasıl bulalım bu alanı? Nasıl bulalım? Şöyle bulabilir miyiz? Bak. Şurası kaç? Bu bir dikdörtgen değil mi? Dikdörtgen. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit değil mi? Evet. O zaman şurada 4 santim varsa o zaman buraya kaç santim kalır? 6 santim. Şimdi şu üçgenin alanı bulmak için benim bilmem gereken ne var arkadaşlar? Şu yükseklik var. Doğru mu? Bu yüksekliğe ya da kısa kenar diyelim. H. Bu yüksekliği bilmem lazım. Bu yüksekliğin aynısı burada da var. Şimdi burada oluşan bu 48 santimetre karelik alan verilen şekli bir yamuk değil mi? Yamuk. O zaman yamuğun alanını ben biliyorum. Nasıl buluyorum? 6 artı 10. Yani üst taban. Artık bak şu üçgen, şu yamukla uğraşıyoruz şu anda. Üst tabanım 6. Alt tabanım 10. Topluyorum. Ardından 2'ye bölüyorum. Sonra da h ile yani yükseklikle çarpıyorum. Bana kaçı vermesi gerekiyor? 48'i vermesi gerekiyor. Buradan 6 artı 10 16. 2'ye böldüm 8. Yani 8 çarpı h eşittir 48 ise h buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 6 bulunmuş oluyor. Yani yüksekliğimiz neymiş? 6'ymış diyeceğiz. Peki üçgenin alanını nasıl bulacağız buradan? Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Dik üçgen olduğu için bu dik kenarların çarpımının yarısıydı. O zaman bu yeşil bölgenin alanını 6 ile 4'ü çarpar ve ardından 2'ye böler. 6 kere 4 24, 2'ye böldüm. 12 santimetre kare olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Bir diğer bulma yöntemi nedir? Üçgenin alanını velev ki aklına gelmedi. Dikdörtgenin alanını biliyorsun. H'ı buldun. H yerine 6 yazdın. Büyük dikdörtgenin alanı 6 çarpı 10'dan 60 değil mi? 60. Bunun 48'i zaten sana vermiş.
O zaman 60'ın 48'ini verdiyse buraya kaç kalıyor arkadaşlar? 12 alan kalmış oluyor deriz. Devam edelim ikinci soruyla. Aşağıdaki şekilde AECD paralel kenardır. AECD paralel kenardır. Paralel kenarsa arkadaşlar bakın şu iki kenar birbirine paralelse eşit olmak zorundadır. Paralel kenarda ama yamukta olmaz mesela. Aynı şekilde şu iki kenarda birbirine paralelmiş ve eşit olmak zorundaydır. Bunu bir aklımızın kenarında tutalım. BCE üçgeninin alanı 40'tır diyor. BCE üçgenin alanı 40'tır. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgenin alanını bulabilmek için neye ihtiyacım var? Yüksekliğe ihtiyacım var. Yükseklikte C açısından çıkıp kenar uzunluğu verilen kenara inen yükseklik olursa daha tatlı olur. Yoksa E'den CB'ye de yükseklik çizebilirsiniz ama verilen kenar var burada 10 santim diye. Ona yükseklik inersem daha iyi olur. Çünkü bana verilen alan üçgenin alanı. O zaman ben bu yüksekliğe h dersem eğer h ile şu üçgenin alanını bulabilmek için h ile 10'u çarpıp 2'ye böldüğümde neyi elde ederim? 40 elde ederim. Buradan 10 ile 40 sadeleşir. Burada 4 kalır. 2 kere 4 8 olur. Yani yüksekliğimiz neymiş arkadaşlar? 8'miş. H 8'miş. Bana ABCD yamuğun alanını sormuş. Yani şu tüm yamuğun alanını sormuş. Tüm yamuğun alanı da yüksekliği bulduysam artık şurada gördüğünüz üst taban artı alt taban sonra 2'ye böl sonra da neyle çarp? Aradaki yükseklikle çarp. Doğru mu? Üçgenin yüksekliği ile paraleller arasında kaldığı için şu yamuğun yüksekliği aynı yükseklik olmuş oluyor. Bu sefer ne olacak? Üst taban 12, alt taban 12 artı 10'dan 22. Sonra 2'ye böleceğim. Ardından da yükseklikle çarpacağım. Şöyle parantez içinde yazalım. 12 ile 22'yi topladım. 34. 2'ye böldüm. 17. 17 çarpı yüksekliği de 8 bulmuştuk zaten. 7 kere 8 56. 136 santimetre kare olmuş olacak arkadaşlar. Çarpmayı doğru yapmışızdır, doğru mu? 17 çarpı 8 evet 136. Geldim üçüncü soruya. ABED kare. Bu bir kareymiş arkadaşlar. Kare ise hemen 4'ünü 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 koyayım. Şuraya koyamıyorum. Ya koyarım aslında da EN ile NB'nin ne kadar ayırdığını bilmiyorum. FMEN dik yamuk demiş. FMEN nerede? Bakın şurası da dik yamukmuş şu. BFN dik üçgen. Tamam. BFN dik üçgense şuraların dik dik olması lazım. Kendi zaten dik yamuk olduğu için kenarlarından paralel olmayan kenarlardan bir tanesi, paralellerin arasında kalan kenarlardan bir tanesi dik olması lazım paraleller. N noktası EB'nin orta noktası. Bak N noktası EB'nin orta noktasıysa demek ki bu noktanın nasıl ayırdığını biliyorum bu doğru parçasını. 2, 2 diye ayırır. Orta nokta olduğu için. Tüm şeklin alanını bulunuz demiş. Arkadaşlar bu tip sorularda şu şeklin tamamını alanını veren bir formül yok. O yüzden de içinde parçalar halinde verilen alanların formüllerinden bulmam lazım. Şu karenin alanını biliyorum ben.
Karenin alanının ne olduğunu biliyorum. 4 çarpı 4'ten 16 olduğunu biliyorum. Bakın bu cepte, bunu cebe aldım. Şu üçgenin alanını 2 çarpı 6 dik kenarların çarpımının yarısı olduğunu biliyorum. Bunun da 6 olduğunu biliyorum. Aldım bunu da cephe. Bana burada sıkıntı çıkaran bir tek şu yamuk var. Bu yamuğun alanını da hemen şurada yazalım. Üst taban kaç? 3. Akıldan yapalım. Üst taban kaç? 3. Alt taban kaç? 6. Yükseklikle çarp. Topladım bunları. 9. Yükseklikle çarp. Yani 2 ile çarpacağım. Yükseklik 2, dik yamuktaki yükseklik 18. 2'ye böl 9. O zaman tekrar baştan 2 ile çarpmana gerek yoktu. Ya da 3 artı 6 bölü 2 çarpı 2. Bak bu ikiler birbirine götürüyor. Ne kaldı? 3 artı 6'dan 9. O zaman buranın alanı neymiş? 9'muş. Şimdi tüm şeklin alanını bulmuş olduk mu? Rahat bir şekilde bulabiliriz değil mi? 16 ile 6'yı topladım. 22. 9'a topladım. 22 artı 9'dan cevabımız 31 bulunmuş oldu tüm şeklin alanı. Geldim 4. soruya. Aşağıdaki ABCD yamuğunun alanı 50 cm kare olduğuna göre DBC üçgenin alanını sormuş. Arkadaşlar yamuğun alanını bulabilmek için paralel kenarların arasında yükseklik çekiyordum. Ben yüksekliği paşa gönlümden dolayı şuradan çekmek istiyorum. İşime yaramazsa başka yerden de çekerim. Şimdilik işime yarıyor. Bu yüksekliği bulabilir miyim ben? Bulurum. Neden? Üst tabanı biliyorum 6. Alt tabanı biliyorum 14. 6 ile 14 topladım 20. 20 bölü 2 ya da yazalım arkadaşlar. Bu zamana kadar yazdık. 14 ile 6'yı topladım. 2'ye böldüm. Sonra da h ile çarptım. Kaç buldum? 50 buldum. 14 ile 6'yı topladım. Ne oldu? 20. 22'ye böldüm. 10h eşittir 50. H buradan ne çıktı arkadaşlar? 5. Yani yüksekliğimiz neymiş gençler? 5'miş diyeceğiz. Peki bu yükseklik burada benim bir işime yarıyor mu? Yaramıyor. Neden? Çünkü bu üçgenin alanını bulurken bu yükseklik işime yaramaz. O yüksekliği yani işime yaramaz derken çizersem daha iyi olur. Mesela şöyle çizeceğim. 6 santim kenar uzunluğu verilmiş bir üçgen var. Bu üçgenin bu kenarın karşı noktasından buraya bir dik çekebilir misin? Çünkü alanını bulmak için oraya dik çekmen lazım. Çekemezsin. O zaman nereye çekeceksin? Uzantısına çekeceksin. Yani şuraya çekeceksin. Buraya çektiğimiz zaman şu şekilde bakın böyle nokta nokta noktayla uzantısını çekiyorum. BC doğru parçasının. Diki çekmiş oldum mu? Oldum. Buradaki bir oluşan dikdörtgenden dolayı H 5 ise o zaman o yükseklik de 5'tir. Burası 5 ise eğer alanını bulabilmek için, yani şu alanı bulabilmek için alan eşittir 5 çarpı yükseklik 5. O yüksekliğin indiği taban 6. Direkt inmiyor ama uzantısını iniyor. Unutmayın bakın bunu. Ardından 2'ye böldüm. 5 kere 6 32'ye böldüm. 15 santimetre kare olmuş olur. Tamam. Hadi bakalım. Aşağıdaki şekillerin alanı kaç birim karedir diyor. Bak çok güzel soru mesela bence. Birim kare. Şimdi gençler bunların böyle içindeki alanları, bildiğiniz alanları gözünüzden bakıp ha şuranın alanını alayım, buranın alanını alayım diyerek işlem yapabilirsiniz. Mesela ben buradaki soruyu bilerek büyüttüm ben bu soruyu. Buradaki soruyu mesela şöyle iki parçaya ayırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi önceden olsaydı mesela bu konuyu öğrenmemiş olsaydım şöyle yapardım. Şöyle Mesela nasıl yapardım? Şöyle bir parçaya ayırırdım. Atıyorum sonra şöyle şöyle yapardım. Bakın şurada bir kare elde ederdim. Şurada dik üçgenler. Şurayı da artık kafamdan atardım. Bilmeseydim. Ama artık bildiğim için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Direkt şuradan çat diye böldüm. Aşağıdaki bir alan diyorum, yukarıdaki bir alan diyorum. Oraya bir alanlardan bir tanesine A, diğerine B diyorum. Peki yukarıdaki şekli tanımak önemli. Yukarıdaki şekle bakıyorum arkadaşlar. Şu kenarla şu kenar birbirine paralel olduğu için diğer kenarlar umurumda değil. Nasıl olursa olsun. Aynı şekilde ortadaki kenarla bu kenar da paralel olduğu için A'nın alanını da bulabilirim. Neden? Çünkü bunların ikisi de yamuk olmuş oluyor. Ortak en az birer kenara paralel olmuş oluyor. İkişer kenarı. Bu sebepten dolayı bunların ikisini de yamuk diyebilirim. Yamuk dediğim zaman da yamuğun alanından yola çıkarak A'yı da B'yi de bulabilirim. Şimdi B'yi bulmak için ne yapmam gerekiyor o zaman? Üst tabanımın uzunluğu kaç? 3 artı alt tabanımın uzunluğu kaç? 2, 4, 5. Doğru mu? Burası 5. Burası 3. 3 artı 5 bölü 2. Yüksekliğim kaç? Ki bak bu yüksekliği de çok rahat görebilirsiniz. Bakın buradan aşağı doğru indim. Burası yükseklik olmuş oluyor. Nereden inersen in. Paralellerin arasına in. O da 2 birim. O zaman 2 ile çarpacağım. Şu ikiler birbirini götürdü. 3 artı 5 ne çıktı? B'nin alanı 8 bulunmuş oldu. Şimdi geldim A'nın alanını bulmaya. A'nın üst tabanının 5 olduğunu biliyorum. Alt tabanı da 3 dedim. 3 birim çünkü burası. Yüksekliğimiz kaç arkadaşlar? Yüksekliğimiz yani şuradan şuraya indiğim iki paralellerin arasındaki yükseklik 3 birim o da. Bu 3'ü yuvarlak için aldık. Alan gibi oldu. Tamam, 3 birim. Şimdi alanı nasıl bulacağız? A'nın alanı üst taban 5, alt taban 3 bölü 2, yüksekliğimiz de 3. Şunu şöyle yapalım. 5 artı 3 8. 2'ye böldüm 4. 4 kere 3 ne çıktı buradan? Alan 12 bulunmuş oldu. Bu da B'nin alanı, A'nın alanı. B'nin alanına 8 bulduk. A'nın alanına 12 bulduk. Şu şeklin tamamının alanı ne olacak o zaman? A artı B'nin alanından 20 bulunmuş olacak arkadaşlar. Tamam. Böyle şekilleri ikiye bölmeniz icap eder gençler. Mesela bu şekle geldim. Bu şekle baktım. Şöyle bir gözümün ucundan baktım. Dedim ki ya seni de buradan çat diye bölersem eğer, bak tam şuradan. Yukarıda bir üçgen elde ederim. Aşağıda da bir yamuk elde ederim. Doğal olarak üçgen alanını bulmayı biliyorum ben. Nasıl bulacağım? 2, 4, gözümle görmüyor. 6, 8, 9 birim alt taban. Yüksekliğim kaç? Şurada yüksekliği de çizelim aşağıya doğru. Yüksekliğinde 3 birim olduğunu biliyorum arkadaşlar. 3 kere 9, 27 bölü ya da alan diyelim eşittir 27 bölü 2 olmuş oldu. Ya da şöyle 3 çarpı 9 bölü 2 olmuş oldu. Yani 27 bölü 2'dir dedik. Aşağıya geldim.
2, 4, 6, 8, 9. Tamam. Aşağıya geldim. Bir yamuk oldu. Yamuk olduğu için de nedir alt tabanımız? 4 birimdir. Üst taban 9 birim, alt taban 4 birim. Üst tabanla alt taban arasındaki mesafemiz yani yüksekliğimiz kaç birim arkadaşlar? 2, 4, 5 birim. Hemen onu da 5 dedim. Üst tabanım 9'du. 6, alt tabanım 4 bölü 2 çarpı 5. 4 kere 9, 4, 9 artı 4, 13. 13 bölü 2, pardon 13, 13 ile 5'i çarptım. 65 bölü 2 olmuş oldu. Değil mi? Yanlış toplamadık. Evet. Şimdi ikisinin toplamını sorduğuna göre 27 bölü 2 ile 65 bölü 2'yi toplarsam şurası A diyelim. Şurası B diyelim. Şuna da B dedik. A artı B'yi toplarsam eğer ne çıkar arkadaşlar? 27 65 daha 82 değil 92. 92 bölü 2 çıkar. Oradan da 46 santimetre ya da birim kare. Birim olduğu için bunlar birim kare bulunmuş olur. Tamam. Yani kesirli çıkabilir yani fark etmez. Çünkü şu karelerden bir tanesi yarım gelmiştir. Kesirli olabilir. Tamam mıdır gençler? Hadi bakalım şu şekilde alanını bulalım. Burada neyimiz var? Bir paralel kenarımız var. Bakın şurada gördüğümüz gibi. Bir eşkenar dörtgen. Burada ben o şekilde görüyorum. Neden eşkenar dörtgen olduğunu nasıl anladım daha doğrusu birim kareli kağıtta? Şöyle anladım arkadaşlar. Bakın şu köşegenlerini birleştirdiğimde 90 derecede kesişiyor. Köşegenler 90 derecede kesişiyorsa bunun eşkenar dörtgen olması icap eder. Başka bir şey olamaz. Ya da kare. Şimdi burada ne var başka? Bir yamuk var gördüğünüz gibi. Burada ne var? Bir de dikdörtgen var. Bakın şurada hemen A diyelim buna. Tamam, bunun alanı A olsun. Bunun alanı B olsun. Bunların hepsini ayrı ayrı bulalım arkadaşlar. Bunun alanı C olsun. Bunun alanı da D olsun. Tamam. Hepsini bulalım. Şimdi A bir paralel kenar. Paralel kenarda nasıl bulunuyordu? Köşegenlerin çarpımından bulunuyordu. Sen burada köşegen çekersem eğer birim kareli kağıtta kağıdın birimlerini sayamıyorum. O sebepten dolayı ben buradan bir ne çekiyorum arkadaşlar? Kenara yükseklik çekiyorum. Bakın şu kenara şöyle yükseklik çektim. Paralel kenarlardan bir tanesine yükseklik çektim. Şöyle 90. Şurası kaç birim? 4 birim. Çektiğim yükseklik kaç birim arkadaşlar? 2, 4, 5 birim. Nasıl bulunuyordu alan? 5 çarpı 4. Yükseklikte o yüksekliği in diye taban yardımıyla bulunuyordu. Yani A eşittir kaç çıktı buradan? 20 bulunmuş oldu. Şimdi geldim B'ye. Eşkenar dörtgen olduğu için köşegenlerin çarpımından bulacaktım. Köşegenlerin çarpımının yarısından bulacaktım. 2, 3, 4, 5, 6 birim. Köşegenin bir tanesinin uzunluğu. Şöyle gösterelim arkadaşlar. 6 birim. Bu köşegenimizin uzunluğu da şöyle ikisi beraber. Şunu da şöyle ikisi beraber diyelim de kafa karışıklığı yaşanmasın. İkisinin uzunluğu kaç? 2, 4, 5, 10 birim.
Değil mi? Yanlış saymadım. 2, 4, 5. Evet 10 birim. Bir köşegenimiz 10, bir köşegenimiz 6. Nasıl buluyorum B'yi? 10 ile 6'yı çarpıp ardından 2'ye bölerek buluyorum. Yani 60 bölü 2'den 30. B 30'muş arkadaşlar. C'ye geldim. C bir yamuk. Yamuk ama dik yamuk arkadaşlar. Bakın o benim hoşuma gitti. Üst tabanı 4 dedik. Alt tabanı 2, 4, 6, 7 birim dedik. Yüksekliğimiz de 2, 4, 5 birim olmuş oldu. Hemen C'yi bulabilmek için onu da şurada yazalım. C'yi bulabilmek için 4 ile 7'yi topluyorum. Ardından 2'ye bölüyorum. Sonra 5 ile çarpıyorum. 4 kere 7 20, 4 7 daha 11 değil mi? Yanlış olmadık. 2, 4, 6, 7. 4, 7 daha 11. 11'i 2'ye böldüm ya da 11 artı 11 ile 5'i çarptım 55. 55 bölü 2 olmuş oldu. Bu da dursun. Şimdi D'ye geldim. Bu doğru çıktı mı ya? Hepsi hiçbir kesirli değil. Bu kesirli. Bakalım. Vallahi doğru. Yani bu kadar bunda yapacak bir şey yok. Kesirli çıktı, buçuklu çıktı, yapacak bir şey yok. D'ye geldim. D bir dikdörtgen olduğu için bulmak kolay gayet. 2 birim burası. 2, 4, 5 birim de burası. 2 çarpı 5'ten 10 bulunmuş oldu. Şimdi benim toplamam gereken alanlar 20 santim, 30 santim, C 55 bölü 2 ve D 10. 20, 10 daha 30, 30 daha 60, 60 artı sonucu yazıyoruz arkadaşlar şimdi. 60 artı 55 bölü 2 olacak. 2 çarpı 60 genişletme yapıyorum. 2 çarpı 60 120, 55'e topladım. 175 bölü 2 bulunmuş oldu. 175'i 2'ye böldüğüm zaman da 87,5 birim kare olmuş olur sevgili gençler. Değil mi? 175'i 2'ye böldüm, 87,5 olmuş oldu. Hadi bakalım. Bir de şu yorumlama sorularına bakalım ve dersimizi bitirelim. Şimdi gençler aynı alana sahip farklı dikdörtgenlerin çevre uzunlukları. Şimdi alanla çevre arasındaki ilişkiye bakacağız. Aynı alana sahip çevre uzunlukları nasıl değişkenlik gösteriyor? Şimdi ben şurada bir açıklama da vermişiz. Aynı alana sahip dikdörtgenlerin çevre uzunlukları farklı olabilir. Yani aynı alana sahipse dikdörtgende dikdörtgen iki kenarın çarpımıydı. Aynı sayıyı veren iki kenarın çarpımı farklı sayılar vardır. Mesela 12'yi bulabilmek için alanı 12 olan bir dikdörtgen için ne dersin? 2 kere 6 olabilir dersin. 1 ile 12 de olabilir dersin. Değil mi? Kısa kenar uzun kenar. Ben aynı mantıkla diyorum ki alanı 24 santimetre kare ise şu kenarıma mesela ne diyeyim? 6 ile 4 diyeyim. Mesela 6 diyeyim, 4 diyeyim. Tamam mıdır? Oldu mu? Şu ayağımı indireyim. 6 diyeyim, 4 diyeyim. Peki başka ne diyebilirim? Mesela 8 derim, 3 derim. Doğru mu? 8 kere 3 de 24 yapar. Başka ne derim arkadaşlar? 12 derim, 2 derim. Değil mi? 12 çarpı 2 de 24 yapar. Başka ne derim? 24 derim, 1 derim. Bakın alanı 24 santimetre kare olan dikdörtgenler tam sayısı kenar uzunlukları bunlar olabilir. 6, 4, 8, 3, 12, 2, 24, 1 olabilir. Şimdi Eğer ki 6 4 ise eğer uzun kenarı ve kısa kenarı bizim çevremiz ne oluyor arkadaşlar? Onu bulalım. Mesela 6 4 olduğunda çevremiz ne oluyor? İçine yazıyorum çevremizi. 6 4 daha 10. 2 ile çarptım 20. Değil mi? Çevremiz 20 oluyor. Peki 8 3 olduğunda 8 3 daha 11. 2 ile çarp 22. Peki 12 2 olduğunda çevremiz ne oluyor? 12 2 daha 14. 2 ile çarptım 28. Peki 24 ile 1 olduğunda ne oluyor? 24 1 daha 25. Bir de burada var 24 21 1 daha 25. Ne oldu? 50 oldu. Şimdi şöyle bir elimizi başımızın arasına koyuyoruz, düşünüyoruz. Diyoruz ki alanı verilen bir dikdörtgende kenar uzunlukları birbirine ne kadar yakınlaşırsa çevremiz o kadar küçülüyor. Kenar uzunlukları birbirinden ne kadar uzaklaşırsa, mesela bakın burada 24 ile 1 çok uzaklar aralarında mesafe. Ne oluyor? Alanımız, çevremiz daha da fazla artmış oluyor. O zaman bu aklımızın kenarında her zaman bir mantık olarak duracak. Bunu biz ispatladık bakın burada gördüğünüz gibi. O mantığı hep aklınızda tutacaksınız. Ve ileride böyle zor sorular sorulduğu zaman özellikle yeni nesil sorularda bu aklınızın bir kenarında olacak. Diyeceksiniz ki alanı sabit olan bir dikdörtgende kenarlar arasındaki uzaklık arttıkça, bak aynı alana sahip dikdörtgenlerde kenar uzunlukları arasındaki fark arttıkça çevre uzunluğu ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Tamam. 6 ile 4'ün arasındaki fark 2. Çevresi 20. 8 ile 3'ün arasındaki fark 5. Çevresi 22. Yani aradaki fark arttıkça çevre uzunluğumuz da artmış oluyormuş. Şimdi bu mantıkla kenar uzunlukları birer doğal sayı ve alanı 36 cm olan bir dikdörtgenin çevre uzunluklarını alabileceği değerleri bulunuz demiş. Ne alabilir mesela? Ben en küçükten başlayayım. 36 ile 1 alabilir. Ne alabilir mesela? 18 ile 2 alabilir. Bak birini 2'ye böldüm, diğerini 2 ile çarptım. Ne alabilir? 9 alabilir. 2'ye böldüm. Ya da pardon bak şey var daha. 12 var, 3 var. Doğru mu? 12 3 olabilir. Başka ne alabilir? 18 var. Yani onu yazdık. 9 var. 4 var. Ne olabilir başka? 6 var, 6 var. Hocam 6 6 olunca eşit oluyor birbirine. Arkadaşlar fark etmez ki. Dikdörtgen aynı zamanda kareydi. Değil mi? 6 6 olabilir. Şimdi çevre uzunlukluğu alabileceği değerler demiş. Ne olur burada çevre uzunluğumuz? 36 artı 1 ile 2'yi çarparsın. Yani 37 çarpı 2 olur çevresi. 37 çarpı 2 olur çevre. Yani 74 olur. Bunda çevre ne olur arkadaşlar? Çevre 18 ile 2'yi topladım. 20. 2 ile çarptım 40 olur. Bunda ne olur çevre? 12 ile 3'ü topladım. 15. 2 ile çarptım 30 olur. Bak birbirine yakınlaştıkça çarptığım kenarlar çevremizde küçülüyor arkadaşlar. Demek ki birbirinden uzaklaştıkça çevremizde büyüyormuş diyeceğiz. Kenar uzunlukları doğal sayı ve alanı 48 cm olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğunun alabileceği en küçük değer. Şimdi hemen düşünüyorum. O bir mantık geliştirmiştim ya. Çevre uzunluğunun alabileceği en küçük değeri bulabilmek için ne yapmam gerekiyordu?
Çarptığımda 48 olan birbirine en yakın sayıyı bulmam gerekiyordu. Çarptığımda 48 olan birbirine en yakın olan sayı nedir arkadaşlar? 6 ile 8'dir. Değil mi? 6 çarpı 8 ne yapar? 48 olur. Peki çarptığımda birbirine en uzak olan sayı nedir? 48 yapan çarptığımda 48 ile tabii ki de 1'dir. Değil mi? Bu da çarptığımda 48 yapar. O zaman buradaki dikdörtgenim, hemen dikdörtgenimi çiziyorum. Buradaki dikdörtgenimin uzun kenarı 8, kısa kenarı 6 iken çevresi ne olmuş oluyor arkadaşlar? 8, 6 artı 14, 28 olmuş oluyor. Aynı şekilde neredeyim? Pardon, 48'de 1. Aynı şekilde bir dikdörtgen daha çiziyorum. Bunun da diyorum ki uzun kenarı 48'miş, kısa kenarı 1'miş. Ne kadar uzak seçtim birbirine. Çevresi ne olur arkadaşlar? 48'de 1 topladım 49. 2 ile çarptım 98 çevresi olmuş oldu. Yani çevrenin alabileceği en küçük değer kaçmış gençler? Minimum 28 olacakmış. En büyük değer yani maksimumda kaç olacakmış? 98 bulunmuş olacakmış. Bunların toplamını sorabilir, farkını sorabilir. Yani önemli olan bunlar. Bunları bulduktan sonra onunla alakalı ne sorarsa sorsun. Şimdi bir önceki sorunun tam tersini yapıyoruz şimdi. Aynı çevre uzunluğuna sahip farklı dikdörtgenlerin alanları nasıl değişiyor? Yani vereceğin sayılara göre, çevrenin vereceğin sayılara göre nasıl değişiyor? Diyor ki aynı çevre uzunluğuna sahip dikdörtgenlerin alanları farklı olabilir diyor. Mesela çevre uzunluğu 18 santim olan bir dikdörtgen çizelim demiş arkadaşlar. Ne olsun mesela? Çevre uzunluğu 18 santim. Şimdi 4'e bölsen olmaz. 5 5 olsun. Mesela 5 4 olsun. Çevresi kaç bunun? 5 4 daha 9. 5 4 daha 9. Şimdi 18'i 2'ye böldüm. 5 4 9 dedim. Tamam. Başka ne olabilir? Toplamı 9 olan sayılar lazım bana. Mesela 6 3 olabilir. Doğru mu? Yani burada da 6 3 var ya. O yüzden toplamı 9 olan diyorum. Toplamı 18 olanı bulmaya gerek yok. Yarısını bul. Uzun kenarla kısa kenar toplamı 9 olsun. 6 ile 3'ün toplamı 9 olur. Tamam. Şimdi buradaki alan ne oluyor gençler? Şu alan 5 kere 4 20 oldu. Peki bunun alanı ne oluyor? 6 kere 3 18 oluyor. Bak burada biraz çadır karışıyor galiba. Şimdi bir tane daha toplamı 9 olan iki sayı bulalım. Nedir? 7 ile 2'dir. Bir tane daha bulacağım. 8 ile 1. Şimdi bunun alanını bulalım. 7 kere 2 14. Bunun alanını bulalım. 8 kere 1 8. Şimdi yine elimi kafamın arasına alıyorum. Diyorum ki ya çevresi verilen bir sayı dikdörtgenin kenar uzunluklarını birbirine yakın yaparsam eğer alanı büyük çıkıyor. Kenar uzunluklarını Birbirinden uzaklaştırırsam alanım küçük çıkıyor. Bak 5 ile 4 kenar uzunlukları, yani kısa kenar ve uzun kenar ne kadar yakın birbirine? En yakın halde. Alanım ne çıktı? 20. 6 3 oldu. Yani birazcık uzaklaştırdım mesafeyi. Alanım 18'e düştü. 7 2 olunca alanım 14'e düştü. 8 1 olunca alanım 8'e düştü. O zaman biz bir çıkarım yapmak istersek nasıl çıkarım yaparız? Aynı çevre uzunluğuna sahip dikdörtgenlerde kenar uzunlukları arasındaki fark arttıkça alan ne oluyor arkadaşlar? Küçülüyor. İşte bu da aklımıza yazmamız gereken bir şey. Bunu ezberlerseniz yanlış yaparsınız. Diyelim ki bir ay sonra bunu unuttunuz. Hemen kendi kafanızdan şöyle iki tane dikdörtgen çizerek bu işin içinden çıkarsınız. Hemen kendiniz kısa çapta bir ispat yaparsınız. İşin içinden çıkarsınız arkadaşlar. Geldim sorulara. Kenar uzunlukları birer doğal sayı ve çevre uzunluğu 20 santim olan dikdörtgenin alanının alabileceği değerleri bulunuz demiş. Şimdi çevre uzunluğum 20 ise kısa kenarla uzun kenarın toplamı 10'dur değil mi? İki tane kısa kenar uzun kenar var. Toplamı 10 olan sayıların kısa kenar ve uzun kenarı ne olabilir? Mesela ne olabilir? 9'a 1 olabilir. Uzun kenar 9, kısa kenar 1 olabilir. 8'e 2 olabilir. 7'ye 3 olabilir. 6'ya 4 olabilir. Bir de ne olabilir? 5'e 5 olabilir arkadaşlar. Şimdi 9'a 1 olursa alanım ne olur gençler? 9 olur. 9'a 2 olursa şöyle alan diyelim bunun yanına. 9 olur. 9'a 2 olursa, 8'e 2 olursa alanım ne olur? 16 olur. 7'ye 3 olursa alanım ne olur? 21 olur. 6'ya 4 olursa alanım ne olur? 24 olur. 5'e 5 olursa alanım ne olur arkadaşlar? 25 olur. Bak verdiğim sayıların arasındaki miktar birbirine, daha doğrusu verdiğim sayılar birbirine yakınlaştıkça alanım arttı. Aynı çıkarımı yapıyoruz bak demek ki. Ne diyoruz? Alanlarımızın alabileceği değerler bunlar. Çevre uzunluğu verilen bir dikdörtgenin kenarları arasındaki miktar, fark azaldıkça alanımız artar. Kenarlar arasındaki fark azaldıkça alanımız artar. Şimdi kenar uzunlukları birer doğal sayı ve çevre uzunluğu 20 santim olan dikdörtgenin alabileceği değerleri bulunuz demiş. Bu arkadaşlar bunu yanlış yazmışım ben buraya. Muhtemelen burada da bir soru vardı. Bakın aynen buradaki soru gibi alabileceği minimum ve maksimum değeri bulmamızı istenmişti. Bu soruyu bu soru gibi düşünelim. Alabileceği minimum ve maksimum değerleri. Minimum ve maksimum değerleri bulunuz sorusuna çevirelim arkadaşlar. Ve bitirmiş olalım dersimizi. Minimum değerimiz neymiş?
9'muş. Maksimum değerimiz neymiş? 25 değerini alabilmiş diyebiliriz gençler. Burada bütün değerleri bulduk biz. Minimum ve maksimum sorarsa da bu şekilde yaparız arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, çokgenler 4. dersimizi de bitirmiş olduk. Böylece en önemli kısımları bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Çember, çemberde uzunluk ve dairede alan, daire diliminin alanı, bu gibi ifadelerle çalışacağız arkadaşlar. Önemli bir ders. 3 ders sürecek tahminimce. Onlar da hazır olur gibi geliyor. Hani bugün yarın hazır ederiz. Onları da yükleriz. Böyle böyle ardı ardına bombardıman yapıp konularımızı bitiririz. Sonra veri analizleriz. Sonra da şekillerin, cisimlerin görünümlerine bakar. O da basit bir konu zaten. Sonra yolumuza devam ederiz. Sorular çözmeye başlarız ve sizi 8. sınıfa uğurlarız arkadaşlar. Ve 8. sınıf derslerini yavaştan yaza girdiğinizde yapmaya başlarsınız diye düşünüyorum. Hepinize iyi dersler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.